Sizce burada kuyruk kaç santim? Şöyle bir görelim. Sizce burada kuyruk kaç santim? En son model bozulunca diyeceğim ki siz yapmadınız mı? <laughs>
Nisa Hanım demiş ki 2 metre daha kumaş alalım bitsin bu çile.
Hayır hayır, çile yok. Bu zaten işin keyfi burada ya. Zaman da var. Evet, beraber yapacağız. Bizde 2 metre var. Ama bele de gidiyor 20 santim falanı. Burada kaç santim kuyruk vardır? 60. 60 civarı. 60-70 civarı diyelim mi? Bozulunca en son siz yaptınız diyeceğim. <laughs> 60 yani oranın hepsini kullanacağız demek oluyor bu. Pekala, anlaştık. Arzu Hanım, 3'ten burayı Bismillah. Bozulursa moda market aşağıda. Hemen gidip moda marketten alacağız. <laughs> Şöyle. Hemen o zaman şöyle bir şey yapalım. Hemen tarafları bölelim. Olacak diyenler 1 yazsınlar, olmayacak diyenler 2 yazsınlar. Bozulacak diyenler 2 yazsın. Olacak diyenler 1 yazsınlar. Bakalım. Şimdi güven çok fazla olunca da bu defa sorumluluk artıyor. Bayarslan'ı destekleyenler 1, bozulacak diyenler 2 yazsınlar. Anlaştık. Şimdi bunu hiç bozmayın. Arkadaşlar bakın, arkayı kestik. İki kat olarak şöyle tersi düzü olayı var bunun. Bu tersi, bu düzü. O zaman tam ters mantıkla dikilecek. Şöyle çeviriyorum Arzu Hanım. Şu şekilde. Evet. Arzu Hanım, bunu sizden ricam. Şöyle bir dikin.
2 yazan çıkmıyor hocam.
Neden? Herkes tek taraf. <laughs> Tamam. O zaman güveni de boşa çıkartmayacağız. Arzu Hanım şöyle. Siz de tamam, doğru. Şöyle uçtan başlayın, zaten sonu kendisini verecektir. Açık yerden. Şimdi arkadaşlar bilerek bunu buradan kaldırmıyorum. Kaldırmıyorum. T mantığını size anlatacağım. Bu burada dursun. Arzu Hanım şimdi onu aldı. Boyuna dikiyor. Uzunluğuna. Şöyle sizi de alayım yanıma. Şöyle bir görelim. Şimdi Arzu Hanım dikerken de ben de size anlatayım burayı. Evet, aldık lez danteli. Arkadaşlar daha bunun bir işlemi var. Bu daha bitmedi. Bizim için önemli olan şu anda bunun boyuna dikilmesi ve etekteki o T mantığını alıp kesimde bir şeyler yapmamız. Bunu yaptıktan sonra artık tülümü ne varsa altında onların üzerine gideceğiz. Şöyle bir bakıyoruz.
Şu şekilde devam. Bu ayaklar da çok güzel bu arada. Alttaki kumaşı kaydırmıyor. Kumaşta molaya sebep olmuyor. Bu. Sizler harikasınız ya. İşimize devam. Çok teşekkür ediyorum hepinize. Evet, bedeni hazırladık neredeyse ama daha ilerlemedik. Yakası var. Yaka yapılacak. Bunun dışında şu anda etek konusuna girdik. İçeri tarafta, iç kısımda gloplamayı gördük. Balenlemeyi gördük. Dış parçada son duruşu aldık. Daha bakacağız. İnanın ayağın isminin ne olduğunu bilmiyorum ama ayağın ne işlevi olduğunu iyi biliyorum. Bir tekerli ayak ama ince olması, yani ayağın kendisinin ince olması, böyle zarif bir ayak. Hani bazı tekerli ayaklar var da size göstereyim. Var mıydı burada? Mesela bende böyle 100 tane, 200 tane ayak vardır. Şöyle bir göstermek istiyorum. Ben bunu alırken de sanki yıkacağım gibi. Size buradan bir tane göstereyim. Nerededir onlar? Heh, bu. Süper. Orada var mı? Ne varmış başka? Mesela şu ayaklar. Çok kaba. Hiç hoş değil. Hayatımda aldığıma pişman olduğum ayaklardan birisi. Bir de bir tane almıyorum ha. Bir sürü alıyorum yani. Makine çok olduğu için. Aldığıma pişman olduğum ayaklardan birisi bu. Hiçbir, çok kaba ve gereksiz. Dönüşü alamıyor, viraj dönemiyor. O yüzden sevmedim yani. İstemedim. Ama çok mutlu oldum ayaklar. Şunlar. Çok hoş. Evet. Şimdi gelelim. Bunu boyuna aldık. Gelin şimdi Arzu Hanım. Tekrardan bunu alıp gidelim. Yakında moda markete gelir inşallah. Öyle söyleyeyim. Yani denemediğim ayak kalmadı. Her şeyi alıyorum, alıyorum, deniyorum. Şimdi Canan Hanım yetişin bize. Şimdi arkadaşlar eteğimizi boyuna diktik. Şöyle bir görelim. Arzu Hanım, bunun bir tarafı kapalı olacak. O kapalı yeri açmamız gerekiyor. Şimdi boyuna burayı açacağız. Şimdi şöyle alalım bunu. Bir dakika. Evet. Şöyle önce bir düzeltelim. Bir dakika sakin. Şu sizde. Şimdi bir tarafı kapalı olduğu için o kapalı olan yeri de açacağız artık.
Hemen orayı açın Arzu Hanım.
Deri ayağı diye satılıyormuş hocam o.
Evet. Biz deri ayağına gittik, satende kullanmaya çalıştık. Doğal olarak tepkisi çok kötü oldu. <laughs> Hiç beğenmedim. Aslında kötü olmadı. Gayet güzel ancak dönüş almıyor. Ayak altında kumaşı çeviremiyorsun. O yüzden hoşuma gitmedi. Evet, devam, devam, devam. Ne haber usta? Her şey yolunda. Alayım mı? Sizi yordu mu? Takılıyor ucu, ucu çok sivri. Ya da tersinize geliyor olabilir.
Olabilir.
Şimdi arkadaşlar iş kolay. İş çok kolay. İşin kolay olmasında mantık şu. Şimdi T'yi öğreneceğiz ya. Ne yaptık? Kolay. Kuyruk mu istiyoruz 50-60 santim? Arkada iki tane parça 2-2 4 metre. Bir tane ön tarafa 3 metre. Bu kadar. Ne oldu? Anladık ki tam daire eteğe kuyruklusuna 7 metreye ihtiyacımız var. Bakın basit. Şimdi biz bunu şöyle bakın şu kesilen açılan yer o tarafta açık, bu tarafta açık şu anda. Şimdi Arzu Hanım biz bunu yine boyuna bir yatıralım. Böyle. Bakın detaylı anlatıyorum. Ve ben geçeceğim. Bu fırsatı da değerlendirin. Alayım ben şöyle boyuna yatıracağız tekrardan. Fazlalığı ya sizin taraftan atalım. Masa boyunu geçecektir galiba. Aşağıya düşsün orası. Bir şey olmaz. Alın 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 aşağıya düşsün. Arkadaşlar iyice detayları görün. Uzaktan iyice anlaşılsın konu. Çekin biraz daha. Arkaya doğru alın. Şimdi bakın. Ne yaptık? Konu net ve şeffaf. Evet. Düzeltin. Sizin taraftan düzeltebilirsiniz. Konu net ve şeffaf. Ne yaptık? İki tane parçamız 2 metre 2 metre boyuna diktik. T mantıkta burada tam anlaşılabilir olsun diye yeni başlayanlarda, iyi bilenlerde, tecrübelilerde zaten bu konuda ilerlediler ama yeni başlayanlar için de güzel bir ışık olsun bu. Şimdi Arzu Hanım çekin şöyle aşağıya doğru biraz daha. Alın alın aşağıya düşürün, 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 düşürün. Tamam, tamam. Orayı düzeltin. Boyuna iki tane parçamızı boyuna diktik. Şunu şöyle düzelttik. Hiç yorulmayın. Bunu da buraya bırakalım. Bunu alıyoruz. Gelin yanıma şimdi. Bırakın böyle.
Evet. Böyle. Tersi şeyde. Yüzü altta. Evet, yüzü alttaysa bu da bunun yüzü olduğuna göre böyle gidecek. Şimdi gelin. Ters anlatmak da istemiyorum. Bir dakika. Tam anlaşılır olsun. Tutun benimle beraber. Bu da o bir kumaş boyuna. Anlaştık. Bu buraya gelecek. Bunu şimdi anladık. Bu ters şu anda. Ben bilerek ya. Şimdi akıl karıştırmamak için girmedim o detaya. Makası koyabiliriz. Şöyle biraz daha tutun benimle beraber. Tamam. Çok değil. Ucuca gelsin. Şimdi anlaştık diye umuyorum. Şunu şuraya bıraktım.
Ortada T oluştu.
T burada. Bakın bu T mantık tam daire etektir. Bunu yaparsanız bir de bakmayın şu anda anlatıyorum falan masa olayı ya. Bu normalde böyle değil. Alırım 3 tane parçam vardır. Birini enine birini boyuna dikerim, konu kapanır. Yani bunu yapmak 3-4 dakika. Kumaşın yok oradan kestim, yok buradan kestim, yok belini böyle açtım olayım yok burada. Benim için önemli olan şu T mantığını aldım mı bunu yapmak 2-3 dakika. 3 tane parça kumaş ayarlıyorsunuz. Birisi 3 metre, iki tanesi 2 metre, 2 metre olmak üzere toplamda 7 metre oluyor. Ve bunları birbirine T yaptığınız zaman bel açmayın. Yok bele uğraşmayın şu anda. Önce T'yi alın, sonra kumaşı boyuna yatırdığınız zaman size tam daire hazırlığını yapmış olacak. Umuyorum ki anladık. Şöyle sizi ben aldım şu anda. Böyle anlaştık mı? Şu anda bu kumaşın eni 150 santim olduğu zaman arkadaşlar. Ben şu andaki maksadım şu. Kumaşımızın eni 3 metre olsaydı farklı olurdu. Ama kumaşımızın eni 150 santim olduğu için hepsinde bunu yapmak zorunda kalıyoruz ve kalıyorsunuz. Buraya kadar anladıysak bir yazalım lütfen. Açacağım. Beni de açacağım yahu. <laughs> Biraz terimi sileyim. <laughs> Anladıysak bir yazalım. Bu şekilde kumaşlarımızın eni 150 santim olursa bunu alırız. Dantel deseni bu, bakın eni 150 santimlerden bahsediyorum. Eni 3 metrelerden bahsetmiyorum. Rica ediyorum konuyu anlayalım. Elimde 150 santim kumaş var. 3 metre değil ki bu. Nasıl yapayım? Başka bir tekniği olan varsa buyursun anlatsın. Dantelin yönü de değişecek elbette. Çok karmaşık bir dantel olduğu için, simetri sorunu olmadığı için yönü de değişebilir. Sorun da olmaz. T mantık da budur. Bunlar az sonra, az önce biz ne yaptık? Burayı diktik. Değil mi? Kurtulduk bundan. Şimdi ise bunu da şöyle katlayıp dikimini yapacağız ve çevireceğiz. Tam dairesini alacağız.
Anlaştık. Şimdi Arzu Hanım, biraz o tarafa çekmek ihtiyacımız var ama bunun tersi düzü olayımız var. Şöyle bir bakmak istiyorum. Bu kumaşımızın
Yüzü üst sanki.
Üstteki düzü, alttaki tersi gibi geldi bana ama.
hayır, bu tersi. Şu tersi. Ha, yüzü, şurası, burası tersi, altı yüzü. O zaman biz bunu böyle aldık. Bir dakika. Şunu şunun üstüne attık. Şöyle. Evet, şu ucu kullanacağız. Geçin siz Canan Hanım. Biraz da siz anlatın ya. Biraz da siz anlatsanıza. Ben kamerayı tutuyorum. <laughs> Şöyle. Bunu buraya aynen yerleştirin. Evet. Bu şekilde bu çatılacak ve tamamlanacak. Tamam mıyız? Tamamız. Şimdi çok germeden sakince kasma istemiyorum üründe. Evet, aynen böyle toparlayın. Çok gerilmeyecek. Toplamada olsun istemiyorum kesinlikle. Bunu tertemiz almak istiyorum. Şey yapmayın. Önce iğnelemenizi istiyorum. Açın bunu iyice. Evet. Şöyle açın masayı tam. Şöyle biraz anlatsınlar. Az sonra göreceksiniz. Dikişler nereye gelecek, nasıl olacak, neyi takip edeceğiz. Hepsini burada göreceksiniz. Anlaşacağız. Kasma, gerilme istemiyorum. Bunlar biraz hassas olduğu için hemen bir toplama olayı oluyor. Temiz istiyorum ben bunu. Arkadaşlar herkes ülkesini bir yazsın. Bayağı karışık olmuş burası. أخت كيكي سارة حاليا نشرح بالوصف النظري وممكن تفهمه من أحلى ما يكون. ودورة عربية في شهر 8 يوم 10، يعني باقي 20 يوم تبدأ الدورة.
Şurada eşit gelmesi gerekiyor mu?
Yok, o taraf geldi mi?
Hayır.
O taraf da böyle geldi.
Evet. Var.
للتسجيل على دورة عربية ارسلوا رسالة على صفحتنا.
Bu şekilde.
Arkadaşlar herkes ülkesini bir yazsın. Türkiye'den olanlar Türkiye yazsın. Azerbaycan diyenler Azerbaycan olsun. İran'dan olanlar İran. Yani Arap ülkelerinden olan herkes ülkesini yazsın. لو سمحت كل واحد تكتب اسم بلده بالإنجليزي. Tamam. Evet. 3 defa bastım, selfie moduna geçmiş olduk. 1, 2, 3. Gerilme, kasılma olmayacak. Bu kumaşlar biraz hassas. Buna dikkat edeceğiz. Tam olarak bu seviyede böyle ilerliyoruz. Eteğin kesimini yapacağız. Süpersiniz.
Böyle. Bu arada sayımız 450'lere gidiyor. Paylaşın arkadaşlar yayını. Herkes bir arkadaşına göndersin. Destekleyelim bakalım. Burada binleri göreceğiz diye inanıyorum. 6 Ekim'den sonra işin rengi çok değişecek. 6 Ekim'deki kurs hayatlarımızı değiştirecek. Her gün motivasyon, her gün güç, her gün maneviyat, her gün bilgi. 6 Ekim'de inşallah büyük bir değişim yaşayacağız. Şöyle devam ediyorum. 6 Ekim'deki kursa katılmayın, nasıl katılacağını bilmeyen arkadaşımız var mı? 6 Ekim'deki kurslara nasıl katılacağını bilmeyen arkadaşlarımız var mı? Arkadaşlar Azerbaycan'dan da katılabilirsiniz. Türkçe biliyorsanız yeterli. Dünyanın her yerinden katılabilirsiniz. Artık online, uluslararası online ödeme sistemimiz de aktifleşmek üzere. Yani demek istiyorum ki artık başka ülkelerden de yurt dışı uluslararası ödemeler ile byarslan kurslarına katılabileceksiniz. Arkadaşlar 6 Ekim'deki kursumuza katılmak isterseniz bize Instagram'dan mesaj atın. Türkiye hattını görürseniz direkt oraya yazın. Biz ilgileneceğiz. Artık dünyanın her yerinden ödeme sistemimizi aktifleştirmek üzereyiz.
Alıyorum bunu.
Evet, şöyle aldık. Şimdi Arzu Hanım, konu belli. Bir dakika ben anlatacağım. Açmayın açmayın. Konu şu anda belli. Burayı iğnelediği alanı dikecek ve sonra eteği yatırıp kesimini yapacağız. الآن الموضوع كثير واضح. نخيط بهذا الطول ونرجع نطويهم. Evet arkadaşlar. Aldık. Şimdi Arzu Hanım onu alıp dikecek. Sonra getirecek. Buraya masaya yatıracağız. Tam olarak ne aldığımızı göreceğiz. Şöyle devam. 6 Ekim canlı online. Burada gördüğünüz anı her gün yaşayacaksınız. Bu kaliteleri canlı canlı göreceksiniz. Can Hanım ilgilenin, hemen alın bunları. Yok, kumaşın eni bazen değişiyor. O yüzden askeri panda. Kumaşın eni değişiyor. O kadar önemli değil. Yani önemli bir konu değil. Tam uçtan değil. O beyazlığı yemenizi istiyorum. Tamam. Şu beyazlığı yiyin. Bir dakika bakayım. Şuna bir bakmak istiyorum. Şunu da çekmenizi istiyorum. Ve beyazlığı yiyin, keseceğiz çünkü orayı. Yanda hiç gözükmeyecek. Arkada da öyleyse temizleyeceğiz onları. Yiyin, bayağı bir yiyin. Korkmayın yani. Evet.
Biliyor musunuz arkadaşlarımız gelip bu makinede çalışınca bu makinenin dengesi kayboldu. Değil mi? Makinenin bakıma ihtiyacı var.
Yerleri olanlardı galiba.
Arkadaşlar parçanın bir tanesi 3 metreydi. İki tanesi 2 metre 2 metre. 2 metre olanların boyuna diktik. Sonra getirdik 3 metreyi enine dikiyoruz şu anda. Ne kadar olmuş? Ha, 1,5 saati tamamlamak üzereyiz. Hadi biraz hızlı olalım. Nasıl durumlar? Arzu Hanım? İp sorunu mu var? Şuna geçmek ister misiniz? Şu makineye. Bakın bu biraz şey sıkıntılı.
Bir kere daha kurması şey yapacağım. Değiştireceğim.
Bence Canan Hanım siz bunu alın.
Tamam.
Bir dakika bakayım. Geliyorum hemen. Şu makineyi ben de bunu hazırlıyorum. Hemen takılmayalım diye. Koptu mu? Yetiştim. <laughs> Yetiştim. Hemen. Biliyorum o biraz rahatsız bir makine. Hatta isterseniz emekliye ayıralım onu. Şunun pedalına bir bakayım.
Bunlar da dikişe dahil hocam.
Emekliye ayırmak gerekiyor bazen. Alalım. Nasıl durum?
Bir daha koparsa size vereceğim.
Makina bana karşı bir daha koparsa verecek <laughs> bakalım.
Az önce koptuğunda hazır değildiniz.
Evet. Teslim oldular. Şöyle bakalım. Çok yavaş. Hemen hızı yükseltiyorum şu anda.
Neden ya?
Kaynaklı da olabilir.
Olabilir tabii tabii etkisi vardır onun ama yapmaması lazım.
Biraz
Malzemeyle alakalı olabilir.
evet, ürünle alakalı.
Hı. İpi sağlıklı tutamıyor.
Evet.
O zaman biraz gevşek.
Nazar yazıyorlar hocam.
Kaç kişiden geliyor acaba?
Kesin.
<laughs> Nasıl kaç kişiden geliyor?
Ramazan Çelik de led kumaşlarda hızlı bastım mı yapar öyle.
Evet. Maalesef şöyle gideceğim ben. Böyle. <laughs>
Biz de şey yapardık. Böyle kumaşlarda altına kağıt, mülaş kağıdı koyup dikerdik.
Evet.
Ki şey yapmasın, atmasın diye.
İşte önemli olan o malzemenin ipi tutması aslında. Ama maalesef şu an artık böyle.
Şu an hocam.
<laughs> Gerçekten bas çok sinir bozucu oluyor makineler. İp seçiyor, bu kumaş seçiyor. Tamam.
Yani biz de alışmışız bas git. Yavaşlık bize uymuyor.
Şimdi biraz daha bizi aksatsa neredeyse makineyi değiştireceğiz ya. <laughs> Şunu
El tipi makinelerde dikenlere.
aldık. Hadi bakalım. Şimdi şu anda biraz daha net göreceğiz. Biraz daha net anlayacağız konuyu. Masanın üzerinde gördüğümüz zaman tam olarak herkes evet bu rahat. Bu kolay bir sistem. Alalım şimdi boyuna.
Açmadan önce kontrolünü yapalım mı?
Yok. Bilerek bunu böyle bırakacağım ben. Görünsün. Hatta kötü dikişlerini dışarıya çıkartalım. Şimdi anlayacağız. Şimdi aldık bunu. Arka T'nin çizgisine göre yürüteceğiz. Yani şu. Alın onu da. Şunu bırakın. Şu tarafı bırakın. Şunu alın. Heh, evet. Şöyle bir görelim. Bakın. Şu dikişin olduğu yer. Ama ilk dikişin olduğu yer. Son değil. Şöyle dik kullanın kameranızı. Yani millet böyle boynunu eğmek zorunda kalmasın. <laughs> Dik kullanın kameranızı. Şöyle arkadaşlar. Bakın. Şimdi bize tam daireyi vermiş oldu.
Buradayız. Şöyle gidelim. Şimdi, Zoom'daysanız çıkın. İyice uzaktan bir görünecek. Hazır. Hazırız. Biraz daha çekin şimdi. Tamam. Anlaştık. Evet arkadaşlar. Tam olarak biraz daha alacak mısınız? Evet. Tutun, beraber bir toparlayalım. Heh, şöyle. Onu da anlaştık. Şimdi şunun üst tarafını da alacaksınız. Ben tutuyorum buradan. Çekin çekin, korkmayın. Tamam, anlaştık. Şöyle. Evet, T. Şimdi şuradaki mantık, eteğin ön tarafına gelen kısım burası oldu. Yan tarafa gelecek olan yer dikiş oldu. Bu da arka ortası. Bel hala açılmamış. Bel hala açılmamış. Şöyle anlaştık. Pekala, bel de doğal olarak buradan açılacak. Şu T'nin olduğu yerden açılacak. Yani bizi diyor ki şu olayda, şu önemli ana geçmeden önce bugünü burada kapat diyor. Yeter ya, 450 kişi, vallahi 1,5 saat oldu. <laughs> Sizi seviyorum. Arzu Hanım ellerinize sağlık. Teşekkür ederim. Canan Hanım elinize sağlık. Teşekkür ediyorum size de. Hepinize teşekkür ediyorum. Yarın sabah saat 9'da asker gibi görev başında yerimizde olacağız. Arkadaşlar eteği bitireceğiz. Bu hafta, bugün hangi gün? Salı mı? Çarşamba mı? Yani yarın sabah saat 9'da. Niye ya Zeliha Hanım? Sabah gelin işte. Gelin burada beli beraber görelim. Eteğin belinin kesimini yapacağız. Bu böyle bitmedi. Daha alt katmanında tül var. Karolin kullanacak mıyız, kullanmayacak mıyız? Onu göreceğiz. Ve eteğin o duruşunu alacağız. Ama eteğin dışı, yani şu etek parçası, hemen çok önemli bir şey söylüyorum. Bir dakika. Hemen size burada bir şey anlatacağım. Şurada şu üründe başka bir işlem daha yapılacak. Başka bir işlem daha yapılacak bu üründe. Daha bu bitmedi. O eteği inşallah alacağız. Ama çıkmadan önce hemen tekrar etmek istiyorum. Ben, Arzu, inşallah hepimiz Canan 6 Ekim'de beraberce canlı online eğitimde burada olacağız. Sizler evlerinizde otururken 6 Ekim'de evinizden çok farklı detaylar, çok farklı yapımlar göreceksiniz. 6 Ekim'de beraber miyiz? Böyle bir kalpleri görelim. Selfie aldım. Şöyle bir kalpleri görelim arkadaşlar.
6 Ekim'i bekleyenler kalp bıraksınlar. Her gün bu heyecanı yükselteceğiz. 6 Ekim'e ben, sizler aynı çatı altında burada toplanacağız. Sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın. Yarın sabah 9'da bunu devamını yapacağız. Bu model bitene kadar her gün sabah 9'da buradayız. Arkadaşlar kurslarımıza katıldığınız zaman 2 yıl boyunca ders tekrarlarına ulaşabiliyorsunuz. Belli ki 6 Ekim'de büyük bir kitle olarak Azerbaycan'ı da, İran'ı da, Türkiye'yi de, Türkçe bilen herkesi de aynı çatı altında toplayacağız. Allah'a emanet olun. Yarın sabah saat 9'da görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Türkçe bilen herkesi 6 Ekim'de toplayacağız inşallah. Görüşürüz.